Selam arkadaşlar, bugünkü konumuz hepimizin aklını kurcalayan, zaman zaman isyan etme noktasına getiren o büyük soru: Allah neden bizi imtihan ediyor? Madem bizi bu kadar çok seviyor, neden acı çekmemize, zorluklarla boğuşmamıza izin veriyor? Bu soruların cevabını ararken, kendimizi bazen bir labirentin içinde kaybolmuş gibi hissedebiliriz. Ama gelin, bu labirentin duvarlarını birlikte yıkalım ve meselenin özüne inelim. Öncelikle, imtihan kelimesinin kendisini doğru anlamak gerekiyor. Günlük hayatta sınav deyince aklımıza ne geliyor? Stres, kaygı, başarısızlık korkusu. Ama ilahi planda imtihan, bizim anladığımız anlamda bir eleme sınavı değil. Allah'ın bizim bilgimizi, ne yapacağımızı ölçmeye ihtiyacı yok. O zaten her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilir. Öyleyse bu imtihanın amacı ne? Amaç, bizim kendimizi tanımamız, potansiyelimizi keşfetmemiz ve manevi olarak büyümemiz için bir fırsat yaratmak. Bir demir ustasını düşünün. Ham demiri alır, ateşe atar, döver, şekil verir. Bu süreç demir için acı verici görünebilir ama sonuçta ne olur? O işe yaramaz ham demir, keskin bir kılıca, sağlam bir kalkana veya sanat eserine dönüşür. İşte imtihanlar da bizim için bu ateş gibidir. Bizi yakar, zorlar, canımızı acıtır ama aynı zamanda içimizdeki pası, kiri temizler ve özümüzdeki cevheri ortaya çıkarır. Sabır, tevekkül, şükür, merhamet gibi erdemler, rahat koltuklarımızda otururken değil, tam da bu zorlu süreçlerde parlar. Hayat bir okul gibidir. Bu okulun müfredatında hastalıklar, kayıplar, hayal kırıklıkları, maddi sıkıntılar gibi dersler var. Her bir ders, bize farklı bir şey öğretmek için tasarlanmıştır. Hastalık, sağlığın kıymetini, kayıp, sevginin değerini, fakirlik, paylaşmanın erdemini öğretir. Eğer hayat hep düz bir çizgide ilerleseydi, hep mutlu ve sorunsuz olsaydık, bu değerlerin hiçbirini tam anlamıyla kavrayamazdık. Hep tok olan, açın halinden anlamaz. Hep sağlıklı olan, bir nefesin ne kadar kıymetli olduğunu bilemez. Zorluklar, bizi daha empatik, daha anlayışlı, daha bilge insanlar yapar. Şöyle bir örnek verelim. Bir spor salonuna yazıldınız ve kas yapmak istiyorsunuz. Antrenör size hafif ağırlıklar verirse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Kaslarınızın gelişmesi için zorlanmanız, sınırlarınızı aşmanız, o son tekrarı yaparken yanma hissini yaşamanız gerekir. İşte imtihanlar da ruhumuzun ağırlıklarıdır. Bizi zorlayarak manevi kaslarımızı, yani sabrımızı, direncimizi, imanımızı güçlendirir. Her zorluk, ruhumuzun spor salonunda kaldırdığımız bir ağırlık gibidir. Başta ağır gelir ama zamanla o ağırlığa alıştığımızı, hatta daha fazlasını kaldırabildiğimizi görürüz. Kur'an-ı Kerim'de Ankebut suresinde şöyle buyrulur: İnsanlar, inandık, demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sandılar?
Bu ayet bize imanın sadece dille söylenen bir sözden ibaret olmadığını, eylemlerle, tavırlarla, zorluklar karşısındaki duruşumuzla kanıtlanması gereken bir olgu olduğunu gösterir. Tıpkı altının sahtesinden ayrılması için ateşte test edilmesi gibi, insanın imanı da zorluklar karşısında test edilir. Bu test, kimin gerçekten samimi olduğunu, kimin sadece lafta kaldığını ortaya çıkarır. Peki, bu imtihanlar adil mi? Neden bazıları daha ağır imtihanlardan geçiyor gibi görünüyor? Bu soruya cevap verirken unutmamamız gereken bir şey var. Allah, hiç kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Herkesin imtihanı, kendi kapasitesine, kendi manevi gücüne, kendi potansiyeline göredir. Dışarıdan bakıldığında birinin imtihanı bize çok ağır gelebilir. Ama biz o kişinin iç dünyasını, Allah'la olan bağını, o imtihanla başa çıkmak için kendisine verilen manevi gücü bilemeyiz. Belki de o zorluk, o kişiyi cennette öyle yüksek bir makama taşıyacaktır ki, dünyada çektiği tüm acıları bir anda unutacaktır. Bir dağcı düşünün. Zirveye tırmanırken ne kadar çok zorlanırsa, zirveye ulaştığındaki tatmin ve mutluluk o kadar büyük olur. Kimse düz bir yolda yürüyerek zirveye ulaşmanın keyfini yaşayamaz. İşte cennet de bu yolculuğun zirvesidir. Dünyadaki imtihanlar, o zirveye giden patikadaki engeller, yokuşlar ve zorlu hava koşullarıdır. Bu engelleri aştıkça hem güçleniriz hem de varacağımız yerin değerini daha iyi anlarız. Ayrıca imtihanlar, bizim Allah'a olan ihtiyacımızı anlamamız için birer vesiledir. Her şey yolunda giderken, insan kolayca gaflete düşebilir. Kendini güçlü, autosufficient hisseder ve yaratıcısını unutabilir. Ama ne zamanki başı sıkışır, ne zamanki çaresiz kalır, işte o an içten bir şekilde, Allah'ım yardım et, diye yakarır. Zorluklar, bizi kibrimizden arındırır ve en büyük sığınağımızın Allah olduğunu bize hatırlatır. Bizi ona daha da yakınlaştırır. Tıpkı bir çocuğun düşüp canı yandığında, anne, diye ağlayarak annesine koşması gibi, biz de imtihanlarla sarsıldığımızda Rabbimize sığınırız. Unutmayalım ki, bu dünya hayatı geçici. Sonsuz olan ahiret hayatının yanında bir göz açıp kapama süresi kadar bile değil. Burada çektiğimiz sıkıntılar, ebedi bir mutluluğun yanında okyanusta bir damla bile sayılmaz. Önemli olan, bu kısa ve zorlu yolculukta pusulamızı kaybetmemek, her ne olursa olsun Allah'a olan güvenimizi yitirmemek ve her imtihanın bizi daha iyi bir insan yapmak için bir fırsat olduğunu bilmektir. Sonuç olarak, Allah'ın bizi imtihan etmesi, bir ceza ya da bize eziyet etme isteği değildir. Tam tersine, bu onun sevgisinin, merhametinin ve bize olan inancının bir göstergesidir. Bizi daha iyiye, daha güzele, daha yükseğe taşımak istediği için zorluklarla eğitir. İçimizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak, bizi olgunlaştırmak, sabrı ve şükrü öğretmek ve en önemlisi, ona daha da yakınlaştırmak için bizi imtihan eder. Bir sonraki zorlukla karşılaştığınızda, neden ben, diye sormak yerine, bu sınavdan ne öğrenmeliyim, kendime ne katmalıyım, Diye sormayı deneyin. Göreceksiniz ki, bu bakış açısı her şeyi değiştirecek. Bu derin ve hassas konuyu birlikte düşündüğümüz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.